üç aylık performansını kısa bir değerlendirme yapacağız. Bir de sıcak bir gelişme Suriye olayları, yani Suriyelilere karşı yapılan olaylar vardı. Bu anlamda Suriyeliler Türkiye'de kalmalı mı değil mi? Bu anlamda da e, üstadlarla konuşmalarımızı bu iki konuyu değerlendirip hemen programımızın sonuna gelmiş olacağız. E, kısa olarak e, hemen Veysel Bey'den başlayalım. Belediyelerin üç aylık performansı ne durumda? Sizin için bir heyecan uyandırıyor mu belediyeler? Yoksa gelen gideni aratır mı diyoruz bugünkü tabloyla? E, ne görüyorsunuz belediyelerle ilgili bir gelişme var mı?
Yani üç aydır bekliyoruz. Mehmet Bey'le de konuşuyoruz onu.
Evet.
Daha erken diyor. Bekliyoruz. O dosyaları bekliyoruz. Bir hamle bekliyoruz. Deprem misali yaşadık. Yani yağmayı talanı yaşadık. Ortada dosya bekliyoruz. Proje bekliyoruz. Bekliyoruz yani üç aydır bekliyoruz.
Evet.
Bir istisnası var. Karaköprü'de bir hareket var. Nihat Çiftçi deneyimli bir başkan. Karaköprü'yü biliyor. Büyükşehir deneyimi var. Orada bir hareketlik görüyoruz. Yani bu göze çarpıyor. Ama onun dışında Büyükşehir, Eyyübiye, Haliliye başta olmak üzere Urfa'nın ilçelerinde Bozova, e, Bozova'sı, Birecik'i, Viranşehir'i, Ceylanpınar'ı, Akçakale'si, Harran'ı, Siverek'i e, şu anda beklemedeyiz.
Evet.
Gözle görülür, böyle dikkat çekici bir çalışma, bir hareket göremedik. otuz bir Mart'ta anahtarı aldılar. Şoförlerimizden artık arabayı hareket ettirmelerini bekliyoruz.
Evet. Veysel Bey teşekkür ediyorum. Mehmet Bey hemen soru sorarak ben bir kısa bir yorumla özellikle görevi tekrar yeniden kazanmış başkanların e, Haliliye ve e, Eyyübiye ilçe belediye başkanlarımıza baktığımızda size soracağım hani nasıl görüyorsunuz diye ama bir önceki beş yılına baktığımız zaman ben bir şey göremedim. Tekrardan yeniden başkanlık verildi. Yine de halkın orada bir teveccühü var, saygı duyuyoruz. üç aylık da altı aylık da ne geçen bu süre zarfında da bir heyecan, bir aksiyon, bir gelişme, bana bir umut verici bir ışık olmadı. Özellikle hani ismini söyleyerekten gitmek istiyorum genel bir yorumun ötesinde. Ne görüyorsunuz siz Haliliye Belediyesi'nde, Eyyübiye Belediyesi'nde bir ışık var mı sizin için?
Valla ben Haliliye Belediyesi'nde ümit var değilim. Yani şimdi bana göre Haliliye Belediyesi eğer kendi encümeninden, kendi kamuoyundan, kendi işte insanından kaçan bir e, belediye görüntüsü var. Ee, Bir de yani ben şeyi de çok böyle şey de hoşuma gitmiyor. Yani bir belediye başkanının her yıl işte Ümre'ye gitmesi, yok torpille haca gitmesi, oraya buraya gitmesi. Kardeşim sen din üzerinde bu kadar istismarlık yapamazsın. Sen insanın dini duygularını bu kadar kula, yani kullanamazsın. Yazıktır, günahtır. Senin işin belediye başkanlığıdır. Çık, işini layıkıyla yap. Senin projen ne? Mesela Can Polat'a bakalım. Seçimden önce ne projesi vardı? Ve Can Polat'a yine bakalım. Geçen beş yıl içerisinde sen bu adam ne yaptı?
Şu an için değil.
Değilsiniz.
Zaman mı dersiniz, nakit mi dersiniz, bahar mı, yaz mı dersiniz? Değil. Vatandaş da bekliyor zaten bunu.
Evet, yani bir zaten hizmet beklemiyor muydu vatandaş zaten?
Yok, beklemiyordu vatandaş.